Merhabalar, ben Yunus Bekirli. Araştırmamız üniversite öğrencilerinde düşük ve orta şiddette egzersiz sonrasında tükürük immünoglobulin A değişimi. Fiziksel, bilişsel ya da duygusal tehditlere organizmanın verdiği reaksiyona stres yanıtı denir. Stres yanıtı kognitif değişikliklerle olabildiği gibi fiziksel bir yanıt da olabilir. Sınav anında bir öğrencinin terlemesi, nabzının hızlanması, göz bebeklerinin genişlemesi strese verilen fiziksel yanıta örnektir. Stres immün sistemini de etkileyebilmektedir. Akut stres altında vücut savunmasının güçlenebildiği ancak kronik stres altında vücudun immün yanıtının düştüğü görülmüştür. Egzersiz kaslara olan etkisi sebebiyle fiziksel stres olarak sınıflandırılabilir. Bir yetişkinde sindirim, solunum ve ürogenital sistemi mukozası enfeksiyon yapabilecek ajanların bulaşması ise ana yoldur. Bu mukozal yüzeylerde bağışıklığı çeşitli moleküller ve hücreler sağlar. İmmünoglobulin A seviyesi üst solunum yolu enfeksiyonu için risk tayininde kullanılabilir. Yapılan çalışmalarda yüksek şiddette yapılan egzersizin tükürük immünoglobulin A seviyesini azalmaya yol açtığı bulunmuştur. Çalışmamız egzersizin immün sistem üzerindeki etkisini göstermeyi amaçlamaktadır. Bu amacı gerçekleştirmek için öğrencilerin egzersiz sonrası tükürük immünoglobulin A seviyeleri incelenecektir. Bu çalışma sonunda egzersiz sonrasında enfeksiyon riskine dair çıkarımlar yapmayı da amaçlamaktayız. Çalışmanın kendisi İzmir Kâtip Çelebi Üniversitesi Spor Salonu'nda, örneklerin analizi ve yorumlanması ise Yeşilyurt ilçesinde bulunan İzmir Kâtip Çelebi Üniversitesi Atatürk Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde gerçekleştirilecektir. Çalışmaya dahil olma kriterlerimiz haftada üç on saat spor yapan sağlıklı üniversite öğrencileri, dışlama kriterlerimiz ise son on beş gün içerisinde enfeksiyon geçirmiş kişiler, kronik hastalığı olan kişiler ve gebeler, ağır spor yapan kişiler, sedanter yaşam süren kişiler. kırk gönüllü öğrenciden alınacak tükürük örnekleri tükürük immünoglobulin A ELISA kitleriyle analiz edilecektir. Verilen analizi ise S P S S programı üzerinden yapılacaktır. Veriler önce normalite testine, daha sonra ise normalitenin sağlanıp sağlanmamasına göre T testine ya da Wilcoxon testine tabi tutulacak. Çalışma değişkenleri bağımsız değişken egzersiz yapılması, bağımlı değişken ise kişilerin tükürük immünoglobulin A seviyeleridir. Kaynaklarımızı görmekteyiz.